Lambayı yakma, bırak. Sarı bir insan başı düşmesin pencereden kara. Kar yağıyor karanlıklara. Kar yağıyor ve ben hatırlıyorum. Kar üflenen bir mum gibi söndü koskocaman ışıklar. Ve şehir kör bir insan gibi kaldı altında yağan karın. Lambayı yakma, bırak. Kalbe bir bıçak gibi giren hatıraların dilsiz olduklarını anlıyorum. Kar yağıyor ve ben hatırlıyorum.